Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lan ölüyorum, yardım et.
İlk defa maçta bir giriş yapalım dedik. Bir fantezi olsun dedik.
<laughs> Ne alaka? Oğlum çalıları kontrol ederek gitsene, bulmuşsun ultili şeyli misin?
İkisi de derim ama delikanlıyım. Neyse.
Be delikanlılıkla işler yürümüyor beyefendi.
<laughs> Allah Allah. Oha, ikisi de enerji çocuklu olmuş takım.
Gerçek hayat değil bu, Brawl Stars. Burası Brawl Stars. Burada ölüm var modon.
<laughs>
Lan oğlum ya. Ya tam zıplıyordum ya.
Neyse biz hemen abimin kanalına Yusuf Veysel Ulutaş yazıp gidebilirsiniz.
İşaretlerken.
Abone olup videolarına like atın. Bir de benim o
Ve yorum da yapabilirsiniz. Çok sevinirim. Yorum yaparsanız.
Be, benim benim kanalıma da abone olup like atın. Çok mutlu oluruz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir önce
Buna abone olma ya. Bana abone ol.
çakal ya.
<laughs> Ya.
Neyse. Biz hemen önce bir kendi yaptığımız oyun moduna girelim hemen.
Ya niye çıktın saf? Ya boş ver ya.
Hemen hızlıca bir maç sadece.
Sessiz ol. Allah bayrağı, sessiz ol.
Tamam. Şimdi bu arada şu an gece saat
on iki, on bir.
evet, on bir buçuk, çok sesli olmamız gerekiyor. Ben ne alsam?
Ya dur ama.
Aldım ben onu. Ha, tamam. Önce modumuz W W E. Kaç kere aynı video çekimine uğraşıyoruz.
Sen ne aldın?
El Primo.
Ender.
Aynı video çekimine uğraşıyoruz. İkide bir sorunlar, sıkıntılar oldu. Hemen bir el atalım, uzatmayalım. Diğerlerini uzattık, video çok uzun oldu. Sonra videoda
Öleyim deme.
tamam.
Ortaya vurmadın değil mi? Tam orta bende.
O hep Daryl alıyor zaten bu da.
Çabuk. Aldım.
Alamadım.
Hop hop hop. Ne hayır?
Dın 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 dın.
Ne yapıyorsun ya, döverim ha.
Kutu kırıyoruz. Fıçı kırıyoruz.
Sus lan.
<laughs>
Aa! Bu çeri var lan orada.
Biliyorum.
Az kalsın öldürüyordu.
Üstüne atlayayım mı?
Atla. <laughs> Yolla.
Yallah şöyle.
Şeyler bizi sıkıştırdı, beşli alalım.
Aha, birbirlerine ulti attılar.
Allah!
Ya ne yapıyorsun lan? Daha başlamadı.
Öleceksin lan. Heh.
<laughs> Korktum acaba.
Ben orada Shelly'e atlayayım derken sana diyeceğim neyse.
Hadi başlıyoruz.
Baş.
Geç ladık.
Oo. Hadi sana bak hey vay.
Ya. Hayır lan, nereye gidiyor? Ya aksesuarımı bozdu.
<laughs>
Ben aksesuarımı öldüreceğim.
Abo abo abo.
Ya!
<laughs>
Tamam bitti aksesuarın, gel lan buraya.
Aa, ölüyordu.
Ama ben aksesuar kullanmasam öldürürüm. Devir atıyor ya sanki şey yapıyor.
<laughs> Ee, neyse. Ee, daha çok gelebilir sadece W W E özel, öyle daha çok anlatabiliriz.
El, el çakmalı da olabilir yani.
Ee, daha çok kişi bulursak. Arkadaşlarımı alabilirim.
Aa, kafesli de olabilir.
Ha, çıkamıyorsun, güzel olur.
Aynı böyle birisi hakem olur. Geleceği zaman hakem vurur.
Çıktım ben.
Ee, sonra hakem girmesini istediği kişiye vurur.
Hemen gameplay için
O da girer. Güzel olur.
davet ettim.
Ama en az e, bir beş altı altı kişi, pardon yedi, hakemle beraber yedi kişi lazım.
Ne ondan olmaz. Seninkiler de benimkiler aynı.
Kenarda dört, er kenarda bir kişi. Sonra o en başta iki kişi başlıyor.
Tamam. Biz hemen halledelim.
Sonra birisi de hakem zaten.
Bu arada Rico'nun aksesuarı kutu kırmaya daha çok geliyor, onu söyleyeyim. Hiç adamı uğraşmayın. Direkt kutu kırın. Aksesuarla.
Ya? Hı. Ben hepsini oynamıyorum.
Direkt.
En en uzun zamandır oynamadığım karakter. Bakayım. Bakayım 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 bakayım.
He bu arada yanında duvar var. Rico ona daha çok vur, daha çok vurur demeyin.
Hangi? Rico olabilir en uzun oynamadığım karakter, bilmiyorum.
Oldlar bilir. Eskiden bunun adını yorumlara yazın.
<laughs>
Kimler old öğrenir. Yani old'un anlamını bilmeyenler varsa eski oyuncu. Eskiden yapan falan anlamlarında. Eski oyuncu. Biz oyunu
Kaç kaç aşağıda ulti enerji içeri içeri var. Ben alacağım. Dur ben alacağım enerji içeri.
gördüm enerji çekti Shelly'yi.
Gel lan.
Aa, enerji çekti Shelly'yi öldürüyorum. Ya bu bir git ya. Enerji çekti Shelly'yi öldürüyorum ben.
Ben öleceğim. Ya ölüyor, öldürüyordum ya.
Allah mayın çıktı. Allah.
Oğlum öldürüyordum ya. Şey al, totemini attı. Toteminden dolayı öldü.
Totemi hasar mı veriyor? <laughs> Ha ona mı vurdun?
Hayır. Ona vurdum aynen.
Babaley.
Koş. Koş.
Battır at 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 at.
İlk boğalara vursaydın keşke. Onlar bize daha büyük. Sen koş koş boğalara.
Bas bas bas. Bas bas. Vur vur vur. Aradan vur. Vur lan.
Çok heyecanlı şu an.
Aa, orada enerji içeceği var. Oraya git.
Oo.
O zaman o çalı yap. O çalı yap. Çıkma.
Oo, öldüm ben. Kaç kaç. Vur ona, vur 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 vur.
Artık öl lan öl. Gel lan buraya.
Çekme lan, sakın çekme. Öldür lan. Ah be.
Ya şu boğanın totemini gıcık oldu.
Neyse. <clears throat> Şimdi büyük kutu açacağım.
Büyük o da açılma, evet.
<laughs> Bak karakter çıkacak mı?
Bana bugün
Aksesuar ya da yıldız büyü çıkacak mı? Yorumlara yazıyor.
bugün bana Bea'nin aksesuarı çıktı ya. Ama güzel. Onun sayesinde savaş topunda iyice kastım.
Çıktı mı? Evet, gördüğünüz gibi bunlar çıktı.
Onun sayesinde savaş topunda en az şey en az bir yüz, yüz kupa kastım ya.
Arkadaşlar hangi e, elmas biriktirince hangi kostüm almalıyım ya da
Aslında aslında bir bir alakası yok. Mesela bir maç var, tamam mı? Dur la, o maçı bulabilir miyim acaba savaş günü?
neyse biz hemen biraz daha W W E oynayalım mı?
Bakalım o maç mı ise? Yok, o maç bu maç değil ya.
Kapa ya sen.
Dur, bu maç mı? Aa sen gel gel. Sen bak çabuk gel çabuk. Yok, bu maç değil. Aa, bu maç bu maç. Sen çabuk gel. Çok bitirdin mi dayı?
Yok, hayır. Evet arkadaşlar, biz gameplay bırakıp W W E oynayalım dedik.
Aa, dur. Dur ben kuruyorum.
Ay.
Ben kurdum.
O güzel geldi.
Dur ben Bingöl'ü alıyorum. Sen bana katılma istiyorsun.
Evet. Şimdi karakterimizi seçiyoruz.
Ben seçtim.
Ben de seçtim.
Hazır ol.
Karakterin ne? Değil mi?
Dur.
Ama W W E'de kimle karşı, karşılaşacağını biliyorsun.
E sen görürsün zaten. Bir mi aldın lan?
Görmedim. Ne?
Bir mi aldın?
Hayır.
Benim yanında boss sekiz var senin.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Unuttum, normal P V P. Gitti aklımda az.
Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Hemen bir iki maç daha atıp çıkalım. Video çok uzun olmasını istemiyoruz.
Öldün mü?
Ölmedim ölmedim.
E bence bu maç bitince çık bırakalım.
Yok, bir tane daha atarız.
Yok, ı, ı, uzun oldu.
Çok da uzun değil ya. Daha on dakika yeni oluyor. Hiç yüküm yok bu arada. Ah, ya.
Hadi bırakalım.
Yok ya. Daha bir şey, bir şey yapamadık ki.
Bence yani yine de böylesine bir e, video oldu.
Kapattın mı lan?
Hemen bir tane daha atıp bırakalım.
Hay bence bu kadar yeterli şimdi bu maç bu şeylik.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.